Squishy yapımına hoş geldiniz. Malzemelerimi hemen söylüyorum. Ezilmiş kağıt veya peçete, şu anda ben yaptım. Bir kaseye koyup yapabilirsiniz. Makas gerçekten çok işimize yarayacak. Kalem de gerçekten. Kalem hiç fark etmez. Ne tür olursa olsun. Bant ve kağıt. İlk olarak kağıtlarımızı eşit şekilde, şu şekilde eşit bir şekilde bölüyoruz. Bir, bir tanesini, yani şu şekilde birine, yani bu kadar büyük yapmanıza gerek yok elbette. Bir büyüğünü o ezdiğimiz peçeteleri veya kağıtları kopartıp onları üstüne yapıyoruz. Aynı eşit olan parçamızı da onun üstüne koyuyoruz ve şu şekilde yanlardan bantlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ben bantladım şu iki kısmından. Şimdi bu iki kısmı kaldı. Sanırım bu birazcık uzun sürecek bir video olacak. Şöyle bantlıyorum. Ay, diğer kağıda geldi. Şöyle kestim. İsterseniz siz kopartabilirsiniz de. Evet, şöyle bantlı olsun, iyice sıkıştıralım ki parçalarımız dökülmesin. Bu arada arkadaşlar bu squishy, squishy'ler çok pardon. Squishy'ler gerçekten çok pahalı. Ee, da en son gittiğim yerde bayağı bayağı önceden. Gittiğim yerde yirmi liraydı. Ama siz yirmi lira vermeden gerçekten çok kolay slime, ay slime diyorum, Squishy yapabilirsiniz. Evet, ben açıklama kısmına gereken malzemeleri yazacağım. İçimi, içini peçete değil de e, kağıtla doldurursanız, özellikle de büyük parçayla çok daha e, kolay olur. Evet, bu birazcık uzun sürdü. Ben arada e, eklemeler yaptım elbette kağıttan içine. Sizler de mutlaka eklemeler yapın. İyice bantlayın bu arada. Makas kullanırken bir büyüğünüzden de yardım alabilirsiniz. Evet, işte oldu. Dırıt dırıt. Bakın çok güzel. Şöyle. Ve üstüne ben süsler de yapıyorum. Tada. Evet, çok güzel. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.